Merhabalar, Tonguç Akademi'de 2014 TEOG 1 mazeret sınavı sorularında matematik için söylüyoruz. Hazır mısın evladım? Part 2.
Part 2 Episode 2 Star Wars.
Evet, harikasın. A ve B birer tam sayı olmak üzere kök 72 sayısı A kök B biçiminde yazılırsa Allah senin iyiliğini vermesin değil mi?
Hocam tüm çay kafama döküldü.
Ya Allah senin iyiliğini. Neyse. Kök 72, kök 72'yi hemen yazalım. 72'yi ne yapalım? Böyle çarpanlarına ayıralım. 2, 36, 2, 18, 2, 9, 3, 3, 3, 1. Değil mi evladım? Bak ikizler bir tane olarak dışarı çıkıyor. İkizler bir tane olarak çıkıyor. Bak 3, 3, 3 diye çıkıyor. 2, 2, bir tane 2 diyor. O zaman dışarıya çıkanlar neymiş? Bunlar gitti artık. Bunlar gitti artık. 2 çarpı 3 yani 6. İçeride kalan zımbırtı da 2. 6 kök 2 şeklinde yazdık. A artı B toplamı aşağıdaki hangisi? 6 ile 2'yi toplarsak 8 olabilir değil mi?
Evet hocam.
Cevabımız bu kadar evladım.
Yok böyle dans.
Dünyadaki en basit soruyu gelmiş, sormuşlar ve demişler ki hadi yapın. Ya biz de yaparız kardeşim, ne var?
Yani madem sana veriyor soru, sen de ona ver bir cevap.
Aşağıdaki badem harika.
Evet badem.
Aşağıdaki hangisi kök 5 ile bölündüğünde tam sayı olmaz demiş. Hemen bölelim. Kök 75'i kök 5'e böldüğümüzde normal bölme yapıyorduk kardeşim. Kök 15. 75'i 5'e bölersek 15 çıkar.
Mantıklı.
Yapamazsan burada yanında yaparsın. 15 bir tam sayı mı? Hayır. Cevap A, bitti, bulduk.
Aa!
Şaka gibi. Bir de diğerlerini deneyelim de garanti olsun. Sınavda garantici olacaksın bak.
Garanti Bankası. Evet hocam.
Kök 125'i 25 5'e böldüğün zaman kök 25 çıkar. Kök 25 5'tir. Kök 80'i kök 5'e böldüğün zaman kök 16 çıkar. Kök 16 da 4'tür. Kök 180'i kök 5'e böl falan. <laughs> Anlıyor musun? Kök 36 çıkar. <laughs> Bu da 6'dır.
Rezillik.
Böyle heyecanlı öğrenciler olabilir. Dolayısıyla bunları gördüğüm zaman bunlarla empati kurun.
Onlarla empati kurdunuz. Empati kurunca çok sempati oluyorsunuz hocam.
<laughs> Saçmalama evladım. Bak çayını her tarafı döktün. Üçkağıtçı evladım.
Hocam benim çayım değil, ben sizin çayınız. Ha pardon, benim çayım.
O senin çayın. Bu benim çayım burada.
Hocam bardağınız kalpler falan, biraz şey gördüm sizde böyle duygusal gördüm.
Görüyorsun. Kalpli bir bardağım var. Evet.
Hocam orayı dişinizle mi kırdınız bardağın?
Gayet güzel. I love. Evet. Yerken bardağı da yemeye çalıştım falan.
Acıktınız hocam. O zaman size mandalina veriyorum hocam. Buyurun mandalina yiyin.
Evet. Şimdi bakalım. Kök 45, kök 125, kök 20 sonucu. İşlemin sonucu kaç demiş. Bak kök 45 bir kere hemen neydi? Ya hemen şöyle düşünelim. Biz normalde bunları böyle çarpanlarına ayırmayla yapabiliriz. Ama birazcık daha pratik olalım. 9 kere 5 45 değil mi?
Aa.
O zaman 9 tam kare olduğu için 3 diye dışarı çıkmaz mı? 3 kök 5.
3 kök 5.
Kök 20'ye bakalım. 4 kere 5 20 değil mi?
2 kök 5.
O zaman o da 2 kök 5 değil. Peki kök 125 ama 25 kere 5 125 <laughs> değil mi diyeceksin. Hani bunu yapamayabilirsin. Bunu yapamazsan da evet tamam.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Evet bu 5 kök 5 olur ama yani 25 5 diye çıkar. O zaman hemen yapalım mı? 3 artı 2 artı 5 yani 11 kök 5 cevabımız. İşlemin sonucu kaçtı? Bu ne yapmaya çalışıyor ya? 3 artı 2. Hepsini topluyoruz değil mi?
Ne 11'i? Allah seni iyiliğini vermesin. 3 artı 2 artı 5'i yanlış topladım abi.
Hocam benim yüzümden körle yatan şaşı kalkan.
Evladım gerçekten beyin engelli gibi davrandığım için özür dilerim senden.
Hayır hocam estağfurullah. Benim yüzümden oldu hocam.
Lütfen çok özür dilerim.
Benim yüzümden.
O yüzden ya nasıl 3 artı 2 artı 5 toplayalım?
Hocam estağfurullah.
Abi 50 bin tane işlem yapıyorum.
O zaman buradan şunu söyleyebilir miyiz hocam? Zenginler de ağlar.
Harikasın, çok güzel. Saçmalama, saçma sapan cümleler. Kareli zeminde verilen yukarıdaki şeklin alanı 112. Abi bu ne biçim bir soru yani? Ben ne yapacağım?
Hocam TEOG'da kalkmadı mı böyle sorular?
Kalkmadı. Bu soru kalkmadı. Çünkü bu ne aslında?
Hayda.
Bir ne sorusu lan?
Kaldırma kuvvetinin kaldır.
Hayır, karekök sorusu. Şeklin alanı 117. Şimdi o zaman şöyle şeklin alanını bir bölelim bakalım. Böyle böyle küçük küçük karelere bölelim. Kareli zemin ya. Pıt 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 böldük mü kardeşim? Anlıyor musun yoksa numara mı yapıyorsun?
SOS oynuyoruz hocam. İsterseniz ilk harfi siz yazın.
Kaç tane var? Bakalım 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane kare ne yapmış? 117 etmiş. 117'yi 13'e bölelim mi kardeşim?
Bölelim hocam.
117'yi 13'e bölsek 9 eder. Dolayısıyla bir tane karenin alanı 9'muş diyebiliriz. O zaman bir tane kenarı kaçtır evladım? Bunun karenin alanı 9'sa. 3'tür. 3 kere 3 9 çünkü.
Mantıklı.
Harika zeki bir öğrencisin. Tebrik ediyorum seni.
Çılgın bir zekaya sahip.
Şimdi karekök 34 ile karekök 101 sayıları arasında kaç tane tam sayı vardır? Karekök, bakalım hemen. Çok basit bir soruyla karşı karşıyayız yine. Şimdi sayı doğrusunu çizdik.
Karşı karşıya sayın seyirciler.
Hop.
Hocam çok güzel çiziyorsunuz ya.
Sayı doğrusunu çizmemize gerek yok. Yani ne gerek var? Bak tam karesi, <laughs> tam karesi 1, 4, 9, 16, 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 25, 5'in karesi, 36, 6'nın karesi, 49, 7'nin karesi, 64, 8'in karesi, 81, 9'un karesi, 100,
5'in karesi. 6'nın karesi. 7'nin karesi. 8'in karesi. 10'un karesi.
10'un karesi. Çok güzel.
O zaman
Peki şimdi
1, 2, 3, 4. Cevap 5 hocam.
hemen sayalım. Karekök 34 de yani şurada bir yerde. Bu da 101 de buralarda bir yerde. 1, 2, 3, 4, 5 tane şey var.
Lokum Yayınları.
Tam sayı var. Neden biliyor musun? Çünkü bunun karekökü nedir evladım? 6'dır. Bunun karekökü 10'dur. 6, 7, 8, 9, 10 tane. Bunu da sayı doğrusuna şimdi gösterelim bakalım. Sayı doğrusunu çizdim ya Tonguç. Şimdi
Hocam sayı doğrusuna gösterin demedim ki.
6 burada, 10 burada değil mi Tonguç? Şimdi bu aslında karekök 100 değil mi Tonguç? Bu aslında karekök 36 değil mi? Karekök 34 bunun tam bu tarafında değil mi? Karekök 101 de bunun tam bu tarafında değil mi? Bak bununla bunun arasında karekök 34 burada ya. Karekök 101 burada ya. Bununla bunun arasında 6 var.
7 var. 8 var ve 9 var değil mi evladım?
Evet hocam.
Yani bunlar tam sayı ama arada binlerce belki tam sayı olmayan ifade var.
Binlerce dansöz var hocam.
Ve bak bundan küçük olan sayı da karekök 34'ten küçük 5'tir. O da aslında karekök 25'tir. Yani karekök 34'ün karekök 25 ile karekök 36 arasında olduğunu bilmen gerekiyor. Aynı şeyi öbür taraf için de düşünebilirsin evladım.
Teşekkürler hocam. Soruyu bilimsel olarak da ispatladınız.
Tebrik ediyorum. Tonguç Akademi teşekkürler. Tonguçakademi.com'da videolarımız daha düzenli bir şekilde devam ediyor. Herkese